Merhaba arkadaşlar. Bugün belki 1,5 sene sonra ikinci videomuzu çekiyoruz. <laughs> Ben de o.
Ben de. Ben işemi.
Ben işemi. Yanımızda.
Sen bakın, bizim aramıza yeni katılan Fa var. Fa'mış.
Çirkin seni.
<laughs> Ama arkadaşlar.
Evet, şimdi size bir YouTuber'ı hatırlatacağım. Evet, ben Tavşana Gel Çocuk'tan Mehmet Akif. <laughs> Yaşlandım ben artık.
Ben Doğu olarak saçımı uzattım. Kısalacak bunlar ya, merak etmeyin, geri döneceğim. Eski Doğu olarak.
Hadi görüşürüz. Bitiyor, hadi görüşürüz, bitiyor. Süremiz bitiyor. Süremiz bitiyor.